Samsun'un derdini, problemini biliyoruz. Esnafın derdini biliyoruz.
İnşallah başkanım.
Sizi bu çadır tiyatrolarından kurtaracağız. Yağmurda, rüzgarda uçmayacak. Adam gibi pazar yerleri yapacağız.
Evet, sağ ol başkanım. Bir, de, bir değişiklik olması lazım zaten.
Desteğini ver bize. Olması lazım.
İşte onlar artı
Tamam. Karar sizde, yetki sizde.
Evet.
Samsun'a dair düşüncelerimi biliyorsun.
Tanıyorum ben. Ben sizi tanıyoruz.
Nereden tanıyorsun?
Mübarek biz pazarcıyız hem de halkın nabzından anlıyoruz.
Anlıyorsun.
Hangi parti?
Atatürk'ün partisi.
Biz Atatürk'ün torunlarıyız zaten.
Eyvallah. Siz?
Parti önemlidir. Bize hizmet lazım.
Evet, a- aynen kardeşim, aynen abi, aynen.
Ha, bize hizmet lazım.
Aynen.
Ben doğrucuyum. Her yanıyım.
Aynen, eyvallah.
Allah razı olsun.
Biz bu sene söz verdik, değiştireceğiz.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol. Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım ben.
İnşallah hayırlı.
Desteğini bekleriz, desteğini.
İnşallah, inşallah.
Hadi bakalım. Atatürk'ün partisi be ya. Atatürk'ün partisi.
Baba sen bendensin.
Merhaba. Nasılsın?
Nasılsın başkanım, iyisin?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın bakalım?
Geçen de görüşmüştük değil mi seninle?
Gene görüşelim ya. Sağ olasın.
Görüşelim canım inşallah.
Hemşerim söyleyesin.
Evet, şayet istiyorsan pazara geldin zaten.
Ha doğru doğru doğru.
Başkanım şayet kazanırsan bu Samsun için, bu akıllı kavşak için ne düşünüyorsun?
Hepsini işler hale getireceğiz abi. Akıllı kavşak aklımızı aldı.
Hadi bak.
Biz aklını yerine getireceğiz.
İnşallah hadi.
İnşallah olacak.
İnşallah olacak.
Desteğinizi beklerim.
Her zaman beraber.
Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Cümlemiz.
Nasılsın?
Başkanım.
İyi misin?
Allah razı olsun. Allah yolunuzu açık etsin.
Abi sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Kurban oldum Allah'ım. Agam, uy, kurban olsun.
Sağ ol, sağ ol. Hadi desteğinizi bekliyorum. Sağ ol.
Kuvvetli sarılacağız sana.
Hadi bakalım.
Ha.
Hayırlısı.
Hadi.
Değiştirelim şeyleri.
Para versen bir şaşmaz adam.
<laughs> Bu iş parayla pulla olmaz, gönül işi. Sağ ol. Ne haber, iyi misin? Ne hayırdır?
İyi sen.
Pazar yapmaya geldim.
Baksana beş yüz lira verdik bunlara.
Sağ ol.
Başarılar dilerim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah e, yolunu açık etsin.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Seni orada başkan olarak görmek istiyor.
İyi. Sandığa oyları sokmak lazım. Sağ ol.
İnşallah ondan beraber. Hadi hayırlı günler başkan.
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol. Biz daha iyi bir Samsun olsun, daha iyi bir Tekkeköy olsun. Pazar yerlerini düzeltelim.
Biliyoruz.
Esnafı destekleyelim diye yola çıktık. Desteğinizi bekleriz. İnşaat mühendisiyim ben.
Allah'ın izniyle.
Sağ ol, sağ ol.
Tanıyorum, sesini de uzaktan duyuyorum.
Duyuyor musun? Hey, hadi bakalım.